Merhaba ve tekrar hoş geldin. Bugün seninle birlikte tavşan deliğinden aşağı yuvarlanıyoruz. Ee, Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarı'na, daha doğrusu Kısmet Buryan çevirisiyle hani Cumhuriyet Aydınlanma Kitaplığı'ndan çıkan metinlerine biraz yakından bakacağız. Amacımız ne? Yani bu çok bilinen hikayenin sadece yüzeyini kazımak değil de içindeki o mantık oyunlarını, kimlik arayışını, e, o unutulmaz tuhaflıkları falan gerçekten anlamaya çalışmak. Neden bu kitap bir asırdan fazladır? Hem çocukları hem de yani büyükleri kendine çekiyor. İşte bu soruların peşine düşeceğiz biraz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Çünkü Alice'in dünyası hani sadece fantastik bir kaçış yeri değil, aynı zamanda mantığın sınırlarının bayağı bir zorlandığı, dilin oyuncak edildiği ve hatta yani rüya psikolojisinin derinliklerine inildiği bir laboratuvar gibi adeta.
Evet, hikayenin başlangıcı bile bu tezatlığı kuruyor aslında. Alice, ablasının o resimsiz ve konuşmasız kitabından sıkıldığı, yani çok sıradan bir anda birdenbire yelekli ve cep saatli beyaz tavşanı görüyor, değil mi? Ve hemen peşine takılıyor.
Aynen. İşte o merak onu bildiği dünyadan koparıp tavşan deliğinden aşağıya, yani bambaşka kuralların işlediği bir yere sürüklüyor.
O düşüş anı bile başlı başına bir harikalar diyarı özeti gibi sanki.
Kesinlikle. Yer çekimi askıda, zaman yavaşlamış, duvarlarda raflar, haritalar. Şey, sıradan bir düşüş değil bu. Daha çok böyle bilinçaltına doğru bir süzülüş gibi. Hatta Alice'in o boş çıkan portakal reçeli kavanozu var ya.
Evet evet.
Belki o bile beklentilerin boşa çıkacağı bir dünyanın ilk işaretiydi kim bilir.
İndiğinde karşılaştığı o kapalı kapılar, bir de minicik anahtar meselesi var. O harika bahçeyi görüyor ama bir türlü sığamıyor oraya.
Hı hı.
Sonra da o meşhur beni iç şişesi ve beni ye keki, boyutlarının sürekli değişmesi durumu, bir dev oluyor, bir cüce. Bu onun için ne anlama geliyor sence? Yani bu kadar değişmek?
Ya bu sürekli boyut değişimi bence kitabın en e, temel metaforlarından biri. Sadece fiziksel bir değişim değil bu, daha çok kimlikle ve kontrol kaybıyla ilgili bir durum.
Hmm,
Yani düşünsene belki de büyüme çağındaki bir çocuğun yaşadığı o hızlı değişimlere, kendini dünyaya yabancı hissetmesine falan bir gönderme olabilir.
doğru, mantıklı.
Aynı zamanda şey, mantığı nasıl alt üst olduğunu da gösteriyor. İçtiği şey onu küçültüyor, yediği şeyi büyütüyor ama. Her zaman beklediği gibi işlemiyor bu.
Evet, tutarsız.
İşte bu Harikalar Diyarındaki o neden-sonuç ilişkisinin ne kadar keyfi, ne kadar rastgele olduğunu gösteriyor. Alice sürekli bir problemle karşılaşıyor, çözmeye çalışıyor ama çözümleri hep yeni problemler yaratıyor gibi.
Tıpkı gözyaşı havuzunda olduğu gibi küçülünce kendi gözyaşlarında boğulma tehlikesi geçiriyor resmen.
Evet.
Orada fareyle karşılaşması, iletişim kurma çabaları da çok tuhaf.
Yani Latince deniyor, Fransızca deniyor.
Hı hı.
Sonra kedilerden bahsedip fareyi korkutuyor falan.
Aynen. İletişim kopuklukları da kitabın çok önemli bir teması bence. Alice kendi dünyasının kurallarını, işte o bildiği nezaketi falan uygulamaya çalışıyor ama Harikalar Diyarında bu tamamen ters tepiyor.
Hı hı.
Farenin o aşırı hassasiyeti, Alice'in iyi niyetli ama yani yersiz konuşmaları. Dil bir anlaşma aracı olmaktan çıkıp tam bir yanlış anlaşılma kaynağına dönüşüyor sanki orada.
Sonra o meşhur kokus yarışı var. Dodo kuşunun önerdiği, hani kuralsız, dairesel, herkesin kazanıp ödül aldığı o yarış. Bu neyin nesi şimdi? Sadece absürt bir eğlence mi yani?
Valla yüzeyde öyle görünebilir ama biraz daha derine inince belki de Victoria dönemi İngiltere'sindeki bazı bürokratik ya da sosyal ritüellerin, hani o komitelerin falan anlamsızlığının bir parodisi olabilir.
Olabilir, evet.
Herkes koşuyor, herkes kazanıyor ama ortada gerçek bir amaç veya yani anlamlı bir sonuç yok gibi.
Hatta ödül olarak Alice'in kendi yüksüğünü ona geri veriyorlar, değil mi?
Aynen öyle. Bu da o keyfiliği ve anlamsız döngüyü daha da pekiştiriyor. Yani çabanın sonucu önemsizleşiyor resmen.
Dil oyunları da burada hemen devreye giriyor zaten. Farenin hem uzun hem acıklı kuyruk tail şeklindeki öyküsü, tail, hani İngilizcesindeki o kelime oyunu ya da kurulanmak için anlatılan o kuru ders dry, Carroll bir matematikçi ve mantıkçıymış.
Evet, evet.
Bu oyunlar sadece eğlencelik mi sence?
Ya eğlencelik olmasının yanında bence dilin yapısını, anlamın ne kadar kaygan olduğunu ve mantığın sınırlarını keşfetme biçimi bunlar. Carroll, kelimelerin o çoklu anlamlarıyla, ses benzerlikleriyle falan oynayarak dilin ne kadar keyfi ve hatta yanıltıcı olabileceğini gösteriyor aslında.
Hmm.
Aynı zamanda bu oyunlar bildiğimiz mantıksal düşüncenin sınırlarını da zorluyor. Günlük dilin mantığını böyle aşırı uçlara taşıyarak absürdü yaratıyor.
Anladım. Sonra Beyaz Tavşan'ın evindeki macera geliyor. Alice'i hizmetçi Marianne sanıyorlar.
Evet.
Eve gönderiyorlar. O orada yine bir şişe bulup içiyor ve evde sıkışıp kalıyor. Hatta kertenkele Bill'i bacadan tekmelemesi falan var.
İşte o bölüm de yine kimlik karmaşası temasını, yani Marianne sanılması, boyut değiştirmenin yarattığı o fiziksel ve sosyal sıkıntıları, eve sığamamak gibi ve absürt çözümleri, hani o pastaya dönüşen çakıl taşları tekrar önümüze koyuyor. Alice'in Bill'i tekmelemesi veya tavşanı Dinah'ı sağlarım ha diye tehdit etmesi, bunlar da onun bu tuhaf dünyaya karşı giderek daha isyankar bir tavır aldığını gösteriyor bence.
Pasif bir gözlemci olmaktan çıkıyorsun diyorsun.
Aynen, daha aktifleşmeye başlıyor.
Ve sonra tırtıl ile karşılaşma, o meşhur soru. Sen kimsin?
Alice'in buna net bir cevap verememesi, bu kimlik bunalımının en net ifadesi galiba, değil mi?
Kesinlikle. O cevap yok mu? Bu sabah kim olduğumu biliyordum ama o zamandan beri birkaç kez değiştim galiba. Bu cümle kitabın merkezindeki kimlik arayışını özetliyor resmen.
Çok çarpıcı.
Harikalar Diyarı, Alice'in bildiği, tanıdığı, kendini sürekli sorgulatan, sürekli değiştiren bir yer. Tırtıl'ın o küçümseyici tavrı, Alice'in ona şiir okurken kelimeleri karıştırması ki bu parodiler de aslında bilginin ve hafızanın ne kadar değişken olduğunu gösterir. Hep bu kimlik erozyonunun, yani kimlik aşınmasının parçaları.
Tırtıl'ın mantarla ilgili tavsiyesi de yine boyut kontrolüyle ilgili ama sonuç yine tam bir kaos.
Evet.
Bir taraf küçültüyor, diğer taraf boynunu yılan gibi uzatıyor. Sonra güvercinin onu yılan sanıp saldırması, hatta küçük kızlar da bir tür yılandır sonucuna varması, algı ne kadar farklı işliyor orada.
Aynen öyle. Güvercinin mantığı kendi açısından tutarlı aslında. Yumurta yiyorsa yılandır. Alice'in kız çocuğu olması bu denklemi bozmuyor onun için.
Kendi mantığına göre haklı yani.
Evet, bu da Harikalar Diyarı sakinlerinin kendi dar bakış açılarından dünyayı nasıl yorumladıklarını, ön yargıların ve o kategorizasyonun ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteriyor. Herkes kendi mikro evreninin mantığına hapsolmuş gibi.
Düşes'in evindeki sahne de ayrı bir alem zaten. Her yer biber içinde, herkes aksırıyor.
Of, evet.
Aşçı etrafa tabak çanak fırlatıyor, düşes sürekli bir ahlak dersi verme peşinde ve bebek domuza dönüşüyor. Bu kadar kaosa ne demeli yani?
Ya orası Harikalar Diyarındaki o nedensiz şiddetin ve sosyal çöküşün bir şey, mikrokozmosu gibi adeta. Düşes'in her şeyden zorla bir ahlak dersi çıkarma çabası var ya, aslında ahlakın kendisinin anlamsızlaştığı bir ortamda çok ironik duruyor.
Doğru.
Bebeğin domuza dönüşmesi ise dönüşüm temasının en grotesk, en tuhaf örneklerinden biri ve bu tuhaflığın ne kadar normal karşılandığını gösteriyor. Kimse şaşırmıyor bile.
Evet, çok ilginç ve tabii Cheshire kedisi, o sırıtışıyla belirip kaybolması.
Aa, kedi.
Alice yol tarif ederken aslında hiçbir yere götürmeyen cevaplar veriyor. Gitmek istediğin yere göre değişir gibi. Herkesin deli olduğunu iddia ediyor. Kedi neyin peşinde sence?
Cheshire Kedisi, Harikalar Diyarı'nın belki de en felsefi karakteri diyebiliriz. O, belirsizliğin, paradoksun ve sorgulayıcı zekanın bir temsilcisi gibi. O mantık oyunlarıyla, hani yön tarifi, delilik tanımı, Alice ve aslında bizi de düşünmeye zorluyor.
Hı hı.
Herkesin deli olduğu iddiası normal ve anormal arasındaki çizginin ne kadar keyfi, ne kadar göreceli olduğunu ima ediyor sanki.
Evet.
Sırıtışının kendisi olmadan var olabilmesi ise işte o fiziksel dünyanın kurallarının tamamen askıya alındığının en ikonik görsel ifadesi bence.
O bir rehber mi, kafa karıştırıcı mı? Belki de ikisi birden.
Delilik demişken Çılgın Çay Partisi'ne geliyoruz hemen ardından. Şapkacı, Mart tavşanı, bir de o uyuyan tarla faresi.
Evet, o unutulmaz masa.
Zamanın durduğu, sürekli çay içilen, cevapsız bilmecelerin sorulduğu o masa. Bu kitabın en akılda kalan sahnelerinden biri kesinlikle. Buradaki ana fikir ne olabilir?
Çılgın Çay Partisi, dilin ve mantığın artık tamamen iflas ettiği yer gibi. O ne söylüyorsam onu demek istiyorum ile ne demek istiyorsam onu söylüyorum arasındaki tartışma mesela. Dilin iletişim kurma işlevini tamamen yitirdiğini gösteriyor.
Anlamsız bir döngü.
Aynen. Şapkacının zaman ile kavgalı olması ve saatin hep altıda yani çay saatinde kalması, bu da zaman algısının nasıl keyfi ve öznel olabileceğini, hatta kişiselleştirebileceğini gösteriyor. O cevapsız bilmece, kuzgun niye yazı masasına benzer, ise mantığın ve anlam arayışının belki de beyhudeliğini, boşunalığını simgeliyor olabilir.
Hmm.
Tarla faresinin o bulamaç kuyusu hikayesi de bu absürt döngüyü sürdürüyor zaten. Alice'in mantıklı soruları hep anlamsız cevaplarla karşılanıyor.
Alice sonunda oradan da kaçıyor tabii ve kendini kraliçenin kriket sahasında buluyor. Orada da beyaz gülleri kırmızıya boyayan iskambil kağıdı bahçıvanlar var.
Evet, o sahnede çok tuhaf.
Ve kraliçenin sürekli kafasını kesin, uçurun şunun kafasını diye bağırması. Ve tabii o inanılmaz kriket oyunu. Canlı kirpiler top, canlı flamingolar sopa, eğilen askerler kale. Bu nedir yani?
Kriket sahası, keyfi otoritenin ve anlamsız şiddetin zirve yaptığı yer aslında. Kraliçe, mutlak gücün yozlaştırıcı etkisinin karikatürleşmiş bir örneği gibi. Sürekli idam emri veriyor ama bu emirlerin çoğu uygulanmıyor bile. Belki de bu, gücün gösterisinin gücün kendisinden daha önemli olduğunun bir hicvi, bir eleştirisi.
Olabilir.
Kriket oyunuysa tam bir kaos. Kurallar anlamsız, araçlar, yani o canlı hayvanlar, kontrol edilemez. Bu da düzen kurma çabasının harikalar diyarında nasıl başarısızlığa uğradığını, doğanın ve canlılığın bu keyfi düzene nasıl direndiğini gösteriyor bir yandan.
O cellatın gövdesi olmayan Cheshire kedisinin başını kesemeyeceğini iddia etmesi, kralın da başı olan her şey kesilebilir demesi. O tartışma da çok ilginçti.
Evet, evet, o tam bir bürokratik ve mantıksal çıkmaz anı. Cellat'ın argümanı teknik olarak doğru gibi duruyor ama harikalar diyarının kendi mantıksızlığı içinde kralınki de bir o kadar geçerli sayılabilir.
Evet, ikisi de kendi içinde tutarlı gibi.
Aynen. Bu, dilin ve mantığın nasıl manipüle edilebileceğini, en absürt durumlarda bile nasıl sözde gerekçeler üretilebileceğini gösteren çok zekice bir an bence.
Sonra yalancı kaplumbağa ve ejder ile tanışıyoruz.
Kaplumbağanın o hüzünlü hikayesi, okulda gördükleri derslerin parodileri, işte akmak, yaşmak, hoplamak, çığırtmak, lafince, bunakça gibi.
Evet, o ders isimleri harika.
Bir de ıstakoz kadrili dansı ve şarkısı var. Bu bölümde öne çıkan ne sence?
Orada melankoli ve parodi tamamen iç içe geçiyor. Yalancı kaplumbağanın Mock Turtle ismi bile sahte kaplumbağa çorbasına gönderme aslında. Hüznü bile düşlem, yani yapay. Okul dersleri, o dönemin eğitim sisteminin ve ders içeriklerinin kelime oyunlarıyla dolu müthiş bir parodisi. Lessons, dersler kelimesinin azalmak anlamına gelmesi gibi oyunlarla eğitimin kendisiyle dalga geçiriyor resmen.
Çok zekice.
Istakoz Kadriyeli ise yine absürt ritüelleri ve dil oyunlarını Dostuz'la Porporpus kelime oyunu gibi bir araya getiriyor. Alice'in kendi maceralarını anlatırken şiirleri yine yanlış hatırlaması, bu da kimlik ve hafıza temasının hala devam ettiğini gösteriyor.
Ve final, duruşma sahnesi. Kupa oğlanının çörekleri çalmakla suçlanması, tanıkların şapkacı, aşçı Alice'in saçma sapan ifadeleri, kralın yargıç olarak tam bir beceriksizlik örneği olması, kraliçenin o meşhur önce yargı yerine getirilsin, sonra karar bildirilsin emri, bu her şeyin doruk noktası mı artık?
Kesinlikle öyle. Duruşma sahnesi Harikalar Diyarındaki tüm mantıksızlığın, adaletsizliğin ve keyfiliğin toplandığı, kristalize olduğu yer. Jüri üyeleri daha dava başlamadan karar yazmaya başlıyor. Kanıt olarak sunulan şiir anlamsız ve imzasız ama kral bunu direkt suçluluk kanıtı sayıyor.
İnanılmaz.
Dil, adaleti sağlamak yerine onu çarpıtmak için kullanılıyor. Kural kırk iki, bir milden uzun boylular çıksın desen, tamamen keyfi. Kraliçenin o sözü ise mantığın ve hukukun tamamen ters yüz edildiği an.
Ama Alice burada artık pasif kalmıyor, değil mi? Büyüyor ve isyan ediyor. Bir deste iskambil kağıdından başka bir şey değilsiniz ki siz. Bu isyanın anlamı ne?
Alice'in o anda fiziksel olarak büyümesi ona bu saçmalığa karşı koyma gücü ve cesareti veriyor sanki. Artık Harikalar Diyarı'nın kurallarını kabul etmiyor, onların anlamsızlığını yüzlerine vuruyor.
Hı hı.
Bu bireyin keyfi otoriteye ve anlamsız kurallara karşı başkaldırısı olarak okunabilir. Otoritenin aslında ne kadar kırılgan olduğunu, yani bir deste kağıt kadar temelsiz olabileceğini fark ediyor.
Ve bu farkındalık.
Evet, bu farkındalık ve isyan rüyadan uyanmasını tetikliyor.
Uyanış ve sonra ablanın düşüyle bitiriyoruz kitabı. Ablası Alice'in anlattıklarını düşünüp kendi düşüne dalıyor ve Harikalar Diyar karakterlerini kendi hayalinde canlandırıyor. Sonra gerçekliğe dönüyor ama Alice'in bu çocuk kalbini ve hayal gücünü hep koruyacağını düşünüyor.
İşte bu son bölüm rüya çerçevesini kapatırken çok önemli bir mesaj veriyor bence.
Fantastik olan bitiyor ama etkisi kalıyor. Hayal gücünün, çocukluğun o saflığının ve hikaye anlatıcılığının değerini vurguluyor. Ablanın düşü, bu tuhaf maceranın sadece Alice'e özgü olmadığını, hayal gücünün evrensel bir yetenek olduğunu ve bu tür hikayelerin nesilden nesile aktarılarak yaşayacağını ima ediyor. Biraz hüzünlü ama umutlu bir son diyebiliriz.
Evet, Carroll'ın bu eseri gerçekten de mantıkla saçmalığın, düzenle kaosun, kimlik arayışıyla dönüşümün iç içe geçtiği inanılmaz zengin bir dünya sunuyor bize.
Hı hı.
Dil oyunları, toplumsal eleştiriler, psikolojik derinlikler, hepsi bir arada.
Ve yüz elli yılı aşkın süredir hala yeni okumalarla keşfedilmeyi bekliyor. Çünkü sorduğu o temel sorular, kimim ben, gerçeklik nedir, mantığın sınırları nerede biter? Bunlar hala geçerliliğini koruyor. Özellikle senin gibi meraklı zihinler için katman katman açılan bir hazine adeta.